Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat-ı ebediye burada kazanacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakem ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ne fenalık cezası kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca teklifi malaytak yoktur, hem madem zararsız yol zararlı yollar mürecattır, hem madem dünya dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın, ahiretini dünya feda etmesin, hayat ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadet ebediye girsin.